Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âgibeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. İnşallah Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın 80. sırasında yer alan Abese suresinin mealini okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okumuş olduğumuz bu sure ile amellerimizi artırıp bizim dünya hayatı içerisinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yapmış olduğu ameller gibi ameller edip bu ayetleri de hanımımıza, eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza belirli bir şekilde anlatma çabası, gayreti içerisinde olanlardan oluruz inşallah. Surenin biz mealine geçmeden önce adından, konusundan ve nuzul zamanından bahsedecek olursak surenin adı birinci ayet-i kerimeden gelmektedir. Rabbimiz Azze ve Celle birinci ayet-i kerimede bize şu şekilde buyurmaktadır. Abese ve tevella, ki buradaki abese kelimesi sureye isim olmuştur. Bu surenin nuzul zamanı ne zamandır diye baktığımızda da bize surenin müfessir ve hadislerin zikretmiş olduğu hadislerden de anlaşılmak üzere surenin Mekke döneminde nazil olduğu, Mekke'ye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir başka kavmin veya ileri gelenlerden birini davet ederken Abdullah İbni Mektum rahmetullahi aleyhin gelip de Müslüman olmak istemesi veya bir takım sualler sormasının üzerine Resulullah'ın Abdullah İbni Mektum ile Ümmü Mektum'la ilgilenmeyip o ileri gelen kişiyle ilgilenmesi ve Allah Azze ve Celle de bunun üzerine bu sureyi nazil olması. Yani burada anlatılmak istenen nokta, size iman edip de Allah'ın dinini yaşamak isteyen kişi aşağı seviyede de olmuş olsa onu dışlamayın, onu ileriye atmayın. İleriye gelmiş olan kişiden beklemiş olduğunuz daha fazla fayda olabilir. Ama Allah katında sizin kafanızdaki düşünce değil, iman etmek isteyen kişinin samimiyeti önemlidir. Abdullah Ümmü Mektum rahmetullahi aleyh de zaten hepimizin bildiği üzere Hazreti Bilal radıyallahu anh'tan sonra ikinci müezzin konumunda olan bir sahabedir ki Rabbim inşallah bizim Firdevs cennetinde kendisine komşu olanlardan olmamızı nasip eder. Evet, bu surenin inzal olmuş olduğu nokta üzerinde şu şekilde bize bilgiler gelmektedir ayrıca. İbn Kesir bu Ümmü Mektum olayını bize rivayet ederken Mekke'de İslam'ı ilk kabul edenlerden olduğunu söylemektedir Ümmü Mektum'un. İbn Hacer de Hazreti Ümmü Mektum radıyallahu anh ilk Müslümanlardandır demektedir. İkincisi, bazı hadislerden anlaşılmaktadır ki Ümmü Mektum rahmetullahi aleyh bu sure nazil olduğu zaman hala Müslüman olmamıştı. Müslüman olmadığından dolayı Müslüman olmayı arzu ediyor, istiyor ve bundan dolayı Peygamber Efendimizin yanına gelmişti. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ondan öncelikle o gelen kişinin iman etmesini veya o kişiye anlatma boyutuna yönelmişti. Bu olayın üzerine Allah Azze ve Celle ne yaptı? Bu sureyi nazil etti. Bize Hazreti Ayşe validemizden gelmiş olan bir açıklamaya göre de Ümmü Mektum radıyallahu anh, Ya Resulallah bana doğru yolu göster demiştir. Bu rivayet de Tirmizi'de, Hakim'de ve İbn-i Hibban'da, İbn-i Cerir'de, Ebu Yala'da da geçmektedir. Ki Hazreti Abdullah İbni Abbas'tan rivayet edildiğine göre Ümmü Mektum radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini anlamını sormak isteme boyutundadır. Ya Resulallah, Allah'ın sana öğrettiklerinden bana da öğret demiştir. Bu da İbn Cerir'de, İbn Hibban'da geçmekte olan bir rivayettir. Ayrıca Hazreti Ümmü Mektum radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Allah'ın Resulü olarak kabul ettiğini göstermekte olan bir durumda söz konusudur. Başka bir görüşü temsil eden İbn Zeyd surenin 3. ayetinde ne bilirsin ki belki de o arınacak, ne bilirsin belki de o İslam'ı kabul edecek şeklinde anlıyor idi. Onun İslam'ı kabul edebileceği boyutunda indirilmiş olan surelerden de bir tanesi olarak alimler tarafından açıklamalar ve yorumlar yapılmıştır. Nitekim Allah Celle Celaluhu ne bilirsin belki de o arınacak yahut öğüt alacak, ta öğüt kendisine yarayacak ve fakat koşarak sana gelen korkarak gelmişken sen onunla ilgilenmiyorsun ayetlerini Allah Azze ve Celle inzal etti ve buyurdu. Bu nokta nedir? Bizim Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini daha iyi algılama boyutunda samimi olmamız gerekliliğini ön planda tutan bir unsurdur. Biz de Allah'ın indirmiş olduğu ayetleri samimi bir şekilde yaşama veya öğrenme gayreti içerisine girmemiz gerekmektedir. Üçüncü bir nokta daha vardır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında o zaman Utbe, Şeybe, Ebu Cehil, Ümeyye bin Halef, Übbi bin Halef gibi İslam'ın en şiddetli düşmanları vardı. Bunlar bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kafirlerle ilişkisinin tamamen kesilmediğini ve onlarla hala görüştüğünü de göstermektedir. Böylece Abese suresinin İslam'ın ilk dönemlerinde nazil olduğu anlaşılmaktadır. Bu surenin konusu nedir? Surenin konusu da ayetlerine baktığımız zaman ki okurken de anlaşılacak.
Apaçık bir şekilde Rabbimiz Azze ve Celle izah ediyor. Allahü Teala Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir amaya önem vermeyip Mekke'nin ileri gelenlerine yöneldiği için azarladığı anlaşılmaktadır. Ki bunun birçok anlamı ve mahiyeti vardır. Dünyada Allah Azze ve Celle tarafından özürlü kılınmış olan gerek ayağından, gerek gözünden, gerek kulağından, gerek elinden, gerek dilinden birçok hususlarda siz o kişilere değer vermeme boyutunda olmayın. O kişilerin de İslam'ı yaşayıp cennete gidebilmeleri için uğraşın manası çıkmaktadır. Ancak surenin tümü bakıldığı zaman bu azarlamanın hedefinin Mekke'nin ileri gelen kafirlerinin olduğu da anlaşılmaktadır. Bu kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ ettiği hakkı nefretle reddediyorlar ve karşısında kibirlenerek büyüklüklerini veya büyüklenme boyutunda olduklarını ortaya koyuyorlar idi. İnatla haktan yüz çeviriyorlardı. Ayrıca surede Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğinde eksik bıraktığı yönlere değiniliyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebliğinin başlangıcında her ihlaslı davetçi gibi eğer Mekkeli ileri gelenler İslam'ı kabul edecek olurlarsa İslam'ı daha çok yayılma imkanı bulunacağını Peygamber Efendimiz düşünüyordu. Bir beşer olarak, bir insan olarak. Fakat özürlü bir insanın topluma pek tesiri olmayacağından dolayı İslam'ın yayılmasına pek fazla katkısı olmaz düşüncesi içerisindeydi ki bu bizzat insan olmanın aklımıza yansıtmış olduğu düşüncelerden bazılarıdır. Bu bazı düşüncelerden bir tanesi, kuvvetli olan kişiler İslam'a girerse daha çok çevresindekiler iman eder ve İslam güçlenir düşüncesi içerisinde o gün Peygamber Efendimizin olduğu gibi bugün insanlarda vardır aynı düşünce içerisinde. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin ileri gelenlerini ikna edebilmek için daha çok gayret gösterme boyutundaydı. Zira Mekke'nin ileri gelenleri iman etmiş olsa o dönemde eziyet, işkence gören, dinlerinden döndürülmek istenen Ammar bin Yasir, Hazreti Bilal radıyallahu anh, Zeyd bin Harise'nin ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olmasına binaen yine de eziyete ne oluyordu? Mazhar kalıyordu. Veya Habbab bin Eret radıyallahu anh tüm zayıf bulunan Müslümanlara Mekke'nin ileri gelenleri eziyet, işkence ediyorlardı dinlerinden dönmeleri için. İşte bu boyut ortadan kalkardı. Bu şekilde düşünceleri de vardı Resulullah'ın. Ancak bu haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zenginlere daha fazla hürmet ve tazimde bulunduğu, fakir ve özürlü kimseleri ise hor gördüğü anlamına da gelmemelidir. O şekilde de anlaşılmamalıdır. Yani şeytan hemen bizim Resulullah aleyhissalatü vesselam devletin ileri gelenlerine daha çok önem veriyor da aşağı tabakaya önem vermiyor boyutunda da düşünmememiz lazım. Zira iman eden bütün Müslümanlara baktığımız zaman bütün peygamberlerin yanındakiler hep zayıf, gariban, fakir olanlar olduğunu görmekteyiz. Ve Allah Azze ve Celle'nin vahyi ilk nazil etmiş olduğu dönemlerde Resulünü bu tür bir tebliğ tarzının yanlış olduğu konusunda uyarmış olduğunu anlamamız gerekliliği en önemli olan noktadır. Dolayısıyla İslam için önemli olan o kimselerin hakka susamışlığıdır. Fakir ya da özürlü olmaları değil. Haktan yüz çeviren bir kimse ne kadar değerli, tahsilli olursa olsun ve topluma tesiri ne kadar çok olursa olsun onun İslam nazarında hiçbir değerinin olmadığı da anlaşılmaktadır. Zira iman etmeden kişinin Allah katında bir değeri, bir yüceliği söz konusu değildir. İşte bundan ötürü fark gözetmeksizin herkese İslam'ı tebliğ et ve o kimselerin hakkı kabul etmelerinin daha önemli olduğunu asla unutma. Senin gibi yüce bir makamda bulunan bir davetçiye böyle bir tavır yakışmaz denmektedir Allah Azze ve Celle tarafından Peygamber Efendimiz'e. Ve biz surenin de Mekke döneminin ilk başlarında nazil olduğundan dolayı şunu ortaya koyduğunu anlamaktayız. Bir davetçi olarak ortaya çıkmış olan Peygamber Efendimiz'in insanlara ne şekilde yaklaşım göstereceğini Allah Azze ve Celle tarafından söylenmiş olduğunu görmekteyiz. O şekilde bize bildirilmekte. Ve surenin 10. ayetine kadar bu konu üzerinde durulmuştur. 17. ayetle birlikte ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin davetine karşı koyan Mekkeli müşriklere doğrudan doğruya hitap edilmektedir. Ayetler onları kendilerini yaratan ve rızık veren Allah Azze ve Celle'ye karşı geldikleri ve onun elçisini yalanladıkları için kınamaktadır. Evet, Mekkeli müşrikler ne yapıyorlardı? Allah Azze ve Celle'nin Resulünü yalanlama boyutunda idiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emirlerini yalıyorlardı. Bu yalanlıyorlardı. Bu boyutu da asla unutmamamız gerekmektedir. Allah Azze ve Celle'nin rızık veren ve bütün işlerimizi de yoluna koyan olduğu da surenin son tarafında bize ne yapılmaktadır? Bildirilmektedir. Bu noktayı da asla unutma boyutunda olmayalım inşallah. Ve surenin mealinde de Rabbimiz Azze ve Celle bize şu şekilde buyurmaktadır. Estaizu billah, eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız.
Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adı ile surat astı ve yüz çevirdi. Kendisine o kör geldi diye. Nereden biliyorsun? Belki o temizlenip arınacak ya da öğüt alacak. Böylelikle bu öğüt kendisine yarar sağlayacak. Fakat kendini müstahni hiçbir şeye ihtiyacı olmayan gören ise işte sen onda yankı uyandırmaya çalışıyorsun. Oysa onun temizlenip arınmasından sana ne? O temizlenip arınmış olsa senden sana bunun ne bir faydası olacak? Temizlenmek isteyen kişiyi sen niçin terk ediyor veya o kişiye yönelmiyorsun? Ama koşarak sana gelen ise ki o içi titreyerek korkar bir durumdadır. Sen ona aldırış etmeden oyalanıyorsun. Sen ona aldırış etmen gerekir. Onun daha çok Allah'ın ayetleri doğrultusunda yaşaması için çaba gayret sarf etmen gerekir. Hayır, çünkü o Kur'an bir öğüttür. Öğüt almak isteyen bütün insanlar için Kur'an-ı Kerim Allah Azze ve Celle bir öğüt olarak gönderilmiştir ki zâlikel kitâb lâ raybe fîh, içerisinde de hiçbir şüphe olmayan kitaptır. Artık dileyen onu düşünüp öğüt alsın. O Kur'an şerefli üstün sayfelerdendir. Yüceltilmiş, tertemiz, mutahhar kılınmıştır. Yani tertemiz bir şekildedir o kitap. Katiplerin ellerindeki onlar üstün, değerli, iyilik ve dürüstlük sembolü, kahrolası insan ne kadar da nankördür. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir damla sudan yarattı da onu bir ölçüyle bir biçime soktu. Evet, insanın yaratılmış olma boyutu da bir damla sudur. Bir damla sudan yaratılmıştır. Allah Azze ve Celle o bir damla sudan yaratılmış olan insana da şekil verdi ki o şeklini de herkes kendi şeklini en güzel bir biçimde görmektedir, değerlendirmektedir. Sonra ona yolu kolaylaştırdı. Allah Azze ve Celle'nin dinine gidiş yolu da oldukça kolay olduğunu hepimiz görmekteyiz, bilmekteyiz. Rabbimiz Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu kitabı bugün herkesin evinde görebilme boyutunda olmaktayız. Herkesin evinde bu kitaba ulaşılabilir. Herkes bu kitabın içerisindeki anlatılmış olan ayetleri müfessirlerin anlatımlarına bakarak öğrenebilir. Sonra da onu öldürdü. Böylece kabre gömdürdü. Sonra dilediği zaman onu diriltir. Hayır, ona Allah'ın emrettiğini yerine getirmedi. Bir de insan yediğine bir bakıversin. Hiç şüphe yok ki biz suyu akıttıkça akıttık. Sonra yeri de yardıkça yardık. Böylece onda bitirdik taneler, üzümler, yoncalar, zeytinler, hurmalar. Boyları iri ve birbiri içine girmiş ağaçlı bahçeler, meyveler ve otlaklıklar size ve hayvanlarınıza bir yarar, meta olmak üzere.
Fakat kulakları patladırcasına olan o gürleme geldiği zaman kişi o gün kendi kardeşinden kaçar, annesinden ve babasından kaçar, eşinden ve çocuklarından kaçar. O gün onlardan her birisinin kendisine yetecek bir işi vardır. O gün öyle yüzler vardı ki o yüzler apaydınlıktır. Güler ve sevinç içindedir. Ve o gün öyle yüzler de vardır ki üzerini toz bürümüştür. Onu da bir karartı sarıp kaplamıştır. İşte onlar da kafir, facir olanlardır diye Rabbimiz Azze ve Celle Abese suresini bize bitiriyor ki bu son tarafta anlatmış olduğu bütün bölümler nerede de anlatılmaktadır? Hakka suresinde ve Me'ariç suresinde de anlatılmaktadır. İnşallah bizler de bu okumuş olduğumuz ayetlerle amellerini en güzel bir şekilde devam ettiren kişilerden oluruz. Ve biz inşallah Tekvir suresinin de mealini okuyup anlamaya çalışalım. Rabbimiz Azze ve Celle Tekvir suresinde bize neler emrediyor, neler buyuruyor. Ki surenin öncelikle yine adından, nuzul zamanından ve konusundan bahsedecek olursak, surenin ismi ilk ayetinde geçen kuvvirat kelimesinden alınmıştır. Allah Azze ve Celle ilk ayet-i kerimede şu şekilde buyurmaktadır. Estağfirullah. İze şemsü kuvvirat, ki güneş köreldiği zaman, köreltildiği zaman diye buyurmuş olduğu o kelimeden ne olmuştur? Surenin ismi gelmiştir. Manası da dürülmek manasındadır. Bu surenin nuzul zamanı ne zamandır diye bakıldığında da Mekke'nin ilk dönemlerinde nazil olduğu anlaşılmaktadır. Bu sure de Mekke'nin ilk dönemlerinde nazil olmuş olan surelerden bir tanesidir. Surenin konusu noktasında ise kıyamet ve risalet olmak üzere iki konu işlenmiştir. İlk 6 ayette kıyametin ilk safhası açıklanmıştır. Kıyametin ilk safhasını algılamak istiyorsak, öğrenmek istiyorsak nereye bakmamız lazım? Bu Tekvir suresinin başına bakmamız lazım ki Rabbimiz Azze ve Celle burada bize kıyametin oluşma boyutunu veya ilk başlangıç durumunu anlatmaktadır. Ve ilk 6 ayette kıyametin ilk safhası açıklandıktan sonra güneş dürüldüğü zaman, yıldızlar kararıp dağıldığı zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, 10 aylık gebe develer başı boş bırakıldığı zaman ki bunların Arapların en kıymetli varlıkları olduğu da akıldan çıkmaması gerekir. Araplar bu saymış olduğumuz bütün hususlara en değerli gözüyle bakıyorlar. Onlar olan kişiler halkın arasında asla aşağı tabaka sayılmıyordu.
Vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman ve denizler kaynatıldığı zaman diye Allah Azze ve Celle ne yapar? Surenin içerisinde devam eder. Daha sonra 7 ayette ise Rabbimiz Azze ve Celle kıyametin ikinci safhasını bize açıklamıştır, anlatmıştır. Ruhlar bedenlerle birleştiği zaman ve defterler açılıp yayıldığı zaman insanoğlu yaptıklarından ne yapacaktır? Sorguya çekilecektir. Gökyüzü sıyrılıp açıldığı zaman, cehennem ve cennet insanın gözü önüne yaklaştırıldığı zaman. Böyle bir tablo çizildikten sonra düşünmesi için insan kendi kendine bırakılarak her can ne yapıp getirdiğini bilecektir diye Allah Azze ve Celle tarafından buyurulmaktadır ve bize anlatılmaktadır. Biz de Allah Azze ve Celle'nin anlattıklarını ve buyurduklarını çok güzel bir şekilde anlama durumu içerisinde olalım inşallah. Ardından da Risalet konusu üzerinde Allah Azze ve Celle durmuş ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ etmiş olduğu vahyin bir mecnunun sözleri ve şeytanın vesvesesi olmadığını ne yapmıştır? Bize bildirmiştir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gönderdiği yüce bir peygamber olarak kutsal emaneti taşıdığı da bize anlatılmıştır. Allah Azze ve Celle kendisine bir emanet verdi. Bu emaneti de en güzel bir şekilde Peygamber Efendimiz ne yaptı? Halka sundu, halka anlattı ki bugün biz de Peygamber Efendimizin anlatmış olduğu o vahyin arkasından gitme çabası gayret içerisinde olanlardan olmak için çaba ve gayret sarf etmekteyiz. İnşallah Rabbimizi hidayet üzere yaşayıp hidayet üzere hayatını sürdürenlerden eyler. Ve o Cibril-i Emin'i apaçık görmüştür. Şimdi siz bu peygamberden ve onun getirdiği vahiyden yüz çevirerek nereye kaçabilirsiniz diye de ne olmaktadır? Bize Allah Azze ve Celle tarafından sorulmaktadır. Ki biz bu vahiyden asla kaçabilme boyutunda olanlar olamayacağız. Hepsinin, yani hayatımızın içerisinde yaşadıklarımızın hepsinin hesabını vereceğiz. Ve surenin içerisinde de Rabbimiz Azze ve Celle bize şu şekilde buyurur. Estağfirullah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adı ile. Güneş köreltildiği zaman, yıldızlar bulanıklaşıp döküldüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman, gebe develer kendi başına terk edildiği zaman, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, denizler tutuşturulduğu zaman, o zaman ki nefisler çiftleşir ve diri olarak toprağa gömülen kızcağıza sorulduğu zaman hangi suçtan dolayı öldürüldüğü ve o gün Gömülmüş olan kızcağıza sorulur hangi suçtan dolayı öldürüldüğü. Sahifeler, amel defterleri açıldığı zaman, gök sıyrılıp yüzüldüğü zaman, cehennem ateşi çılgınca kızıştığı zaman, cennet de yakınlaştırıldığı zaman artık her nefis neyi hazırladığını bilip öğrenmiştir ki her nefis yaptıklarını gözünün önüne getirme boyutunda, düşünme noktasındadır ki bunların hepsini düşünüp algılama durumunda olacaktır. Algılayamadıklarını, hatırlayamadıklarını da Rabbimiz Azze ve Celle ne yapacaktır? Bize gösterecektir. Artık hayır, yemin ederim gündüz sinip gece dönen gezegenlere, bir akış içinde yerini alanlara, kararmaya ilk başladığı zaman geceye andolsun ve nefes almaya başladığı zaman sabaha, hiç tartışmasız o Kur'an üstün, onur sahibi olan bir elçinin gerçekten Allah'tan getirdiği sözüdür. Bu elçi bir güç sahibidir. Arşın sahibi katında şereflidir. Ona itaat edilir, sonra güvenilirdi. Sizin sahibiniz bir deli değildir. Andolsun o peygamber onu apaçık bir ufukta görmüştür. Yani görmüş olduğu da Cibril aleyhisselamdır. O gayip haberlerine karşı söylediklerinden dolayı suçlanamaz. Ya da cimrilikte bulunup kıskançlık yapmaz. O Kur'an'da kovulmuş şeytanın sözü değildir. Şu halde siz nereye kaçıp gidiyorsunuz? O Kur'an alemler için yalnızca bir zikirdir. Sizden dosdoğru bir yön, istikamet tutturmak isteyenler için de alemlerin Rabbi olan Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz. Yani Allah Azze ve Celle istemedikçe bir şeyin olmasını dilemediği boyutta da siz dileyemezsiniz. Yani Allah Azze ve Celle'den sizin isteyeceğiniz nedir? Allah'ın size hidayet vermesi boyutu, dosdoğru yolda ilerletme boyutudur diye anlamamız lazım. Ve Rabbimiz Azze ve Celle'den de biz bağışlanma istiyoruz, hidayet istiyoruz ve bizi kendi dini doğrultusunda dosdoğru yaşayanlardan eylemesini temenni ediyoruz. İnşallah okumuş olduğumuz sözlerin içerisindeki hatalı kelimeler var ise tamamıyla bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler ise Allah Azze ve Celle, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ileyk.